Merhaba sevgili dostlar, haftalık videolarımda belirttiğim gibi beş Mart e, yılın en şanslı günü hakkında video çekeceğimi söylemiştim. Evet, beş Mart e, Cumartesi günü Güneş Jüpiter kavuşumu. Tam da balık yeni ayı haftasında şifa enerjisini artıracak. Bütünün hayrına yaptığınız her şey size geri dönecek. Kendinizle, geçmişinizle yüzleşip hata yaptığınız yerleri şifalandırabilirsiniz. Farkında olmak, hatalarınızdan ders çıkarmak için güzel bir gün olacak. Etkisi dört beş altı günleri içindedir. Hayatınızda yaşadığınız ve sürekli tekrarlanan olayları şifalandırabilirsiniz. Kırdığınız kalplerin gönlünü alabilir, kırıldığınız kişileri de affedebilirsiniz. Bu kavuşum herkese kişisel haritasına göre şans ve fırsat veriyor olacak. beş altı Mart günleri dua etmek, dilek dilemek, meditasyon yapmak, maneviyatınızı güçlendirecek her ne varsa yapabilirsiniz. Yeni bir şeyi başlatmak için de en uygun iki gün diyebiliriz. Videonun sonunda olumlamalar vereceğim. Güne astrolojik olarak bakarsak Ay Koç burcundaki seyrine devam ederken Satürn ile destekleyici bir açı içinde. Sorumluluklarımızı alışagelmişin dışında yöntemlerle yerine getirebiliriz. Ya da uzun zamandır yerine getiremediğimiz sorumluluklar konusunda cesaretlenebiliriz. Ayrıca duygusal olarak marjinal insanlara çekilebiliriz. Ancak bu tür ilişki bizi zorlayabilir. Aklı selim davranmakta yarar var. Bugünden başlayarak bir hafta boyunca istediğiniz, uğruna çaba sarf ettiğiniz, emek verdiğiniz ne varsa güzel sonuçlanması için ya da kafanızda yeni başlatmaya niyet ettiğiniz projeleriniz varsa ama cesaretiniz yoksa işte tam zamanı, dua zamanı. Duanızı ederken, isterken de cesur olun. O bilinçaltınızda konuşan, olur mu ki, ya olmazsa? Ben bunu istiyorum ama hak ediyor muyum ki? Gibi sesler varsa o sesleri kapatın gitsin. Güneş ve Jüpiter'in kavuşumu size güç versin. Dualarınız, talepleriniz kabul olsun. Evet, bugün beş Mart Cumartesi. Balık burcunda Güneş ve Jüpiter kavuşumu gerçekleşiyor. Güneş-Jüpiter kavuşumları yılda bir kez gerçekleşir ve yılın en şanslı günü olarak kabul edilir. Önemli kararlar ve girişimler için değerlendirebilirsiniz bugünü. Yeni başlangıç yapmak isteyenler için çok verimli bir gün olabilir. Sağlık, bolluk, bereket, barış, şans, mutluluk, iyilik Jüpiter'le beraber kat kat artmasına niyetlenebiliriz. Yılın en şanslı günü Güneşle Jüpiter gökyüzünde Sürpriz gelişmeler, haberler, şans, fırsat etkileri hakim gökyüzünde. Bugün gönlünüzden, kalbinizden ne istiyorsanız dileyin, isteyin. Ayrıca yeni başlangıçlar yapmak, örneğin yeni iş yeri açmak istiyorsanız ya da iş başvurusunda bulunmak istiyorsanız, büyütmek istediğiniz konular ve durumlar için gökyüzünde harika enerjiler var. Dediğim gibi altı Mart'ta da devam ediyor. Bir haftada etkisi olacaktır. Gökyüzü şans, bolluk, bereket ve fırsat enerjisi dağıtıyor. Şimdiye kadar gökyüzünün ağır enerjisi vardı. Zorlu açılardan geçtik. Şifa gibi gelen bu kavuşumla birlikte Mart ayının en güzel ve en şanslı gününe merhaba dedik bugün. Ee, çoğumuzun etkisini hissettirmeye başlayan bu kavuşum on iki Mart'a kadar devam edecek. Yani bir şey kay- kaybetmediniz, tek bir gün için değil bu. Onu demek istiyorum. Jüpiter hayatımızda bolluk, bereket enerjisini gösterir ama e, sert açılar da aldığında büyütücü etkisi negatif yönde çalışır. Hepimizin transitte aldığı etkiler e, doğum haritamıza göre değişecektir. on bir Mayıs'a kadar da iyicil etkilerini dağıtmaya devam edecek sevgili Jüpiter'imiz. Güneş-Jüpiter kavuşumunu pek çok kişinin hayatında yeniliklere, yeni başlangıçlara kapı açacak. Şimdi harekete geçme zamanı. Düşündüklerinize, hayallerinize odaklanın. Bunun yanında Ay Koç burcunda seyahatine devam ediyor. Enerjik, cesaretli olacağız. Kazalara açık bir gün de olabilir. Ay Satürn ve Merkür'le uyumlu açılarda yapacak. Öğrenmeye meraklı olabilir, entelektüel sohbetler yapabilir. Yaşça olgun kişilerden destekler görebiliriz. Yalnız baş ve yüzle ilgili sorunlar, kronik ağrılar, tansiyon problemleri ve ateşli hastalıklar da bu dönemde görülebilir bu hafta içerisinde. Hep soruyordunuz ya, ne zaman güzel gelişmeler olacak, ne zaman şans bize gülecek, ne zaman iyi şeyler olacak diye. Evet, bir sekiz Mart muhteşem bir kavuşum. Ertelediğiniz, başlamak istediğiniz ne varsa şimdi tam zamanı. Bugünleri çok iyi değerlendirin. Enerjinizi güzel şeyler için kullanın. Çünkü geri dönüşümünü fazlasıyla alacaksınız ve bu fırsatları, şansınızı kaçırmayın lütfen. Değerlendirin. Dilek kapıları açık. Yılın en şanslı günü dedik. Bugünü bol dua ederek, dilek dileyerek, yardıma muhtaç canlara el uzatarak pozitif frekans içerisinde geçirelim. Hayatlarımıza neşe, huzur, bolluk, bereket enerjisini davet edelim. Bir konuyla ilgili harekete geçmek e, istersek niyetimizi bugünün enerjisiyle mutlaka değerlendirin. E, Esma okumak isterseniz de e, Et-Tevvab esmasını e, paylaşımı gördüğünüz anda gece yarısına kadar, dilediğiniz saate kadar okuyabilirsiniz.
Ebced değeri dört yüz dokuzdur. Ee, okumadan önce yapılacakları söyleyeyim. Dileğinizi açık ve net bir şekilde kağıda yazın. Olduğu zaman nasıl bir his içinde olacağınızı hissederek yazın. Sonra esma okumasına geçin. Bir bardak su olsun önünüzde. Esma okuması yaparken de o suyu okuma bitince tekrar niyetinize odaklanarak içebilirsiniz. En son dileğinizi yazdığınız kağıdı yakın. Sonra ya havaya savurun ya da musluk suyunun altında akıtın gitsin. Gökyüzünün kapıları sonuna kadar açık. Hadi dualarımızı yollayalım, dileklerimizi dileyelim ama içine dünya barışını da, sevgiyi, huzuru, bolluğu, bereketin hakim olması dileğini de eklemeyi unutmayalım. Bu kavuşumdan balık, yengeç ve akrepler, yani su grubu burçlar ve yükseleni bu, bu su grubu olanlar en yüksek etkiyi alacaklardır. Bunu da belirteyim. Evet, şimdi on iki burca göre nasıl etkilendiğinize bakalım. Koç burcu. Küsmeden, kırılmadan ne kendinize ne de arkadaşınıza ya da akrabalarınıza kendinizle yüzleşerek teslimiyetle geçin. Sonra hayallerinize odaklanın, dileyin ve bakın neler oluyor. Boğa burcu. Hedeflerinize doğru sabırla ilerlerken imgeleme gücünüzü yabana atmayın. Doğru her bir eyleminiz için ilahi destek arkanızda, yeter ki kabulde olun. İkizler Burcu, önemli yol ayrımlarında olan gruptasınız. Akıl hocalarınızdan yardım alabilirsiniz. Ancak öncelikle benimsediğiniz inançları, öğretileri gözden geçirmeniz gerekiyor. Yengeç Burcu, sağlığınızla ilgili bir krizden veya geçmişten gelen can sıkıcı durumdan kurtulma enerjisi hakim sizde de. Elbette aileniz ve partneriniz bu konuda sizinle birlikte. Aslan Burcu, ortaklıklara dair hatalı inançlarınızı yıkabildiğinizde ve gururunuzdan vazgeçebildiğinizde sağlıklı birliktelikler ve evlilikler kurulabilir veya var olan ilişkilerinizi sağlıksız enerjileriniz varsa kesebilirsiniz. Unutmayın bu arada, gökyüzü bize karşı çalışmaz. Biz onunla uyumlu hareket etmeyi öğrenene kadar. Burada Başak Burcu var. Sizi hasta eden ve sürekli krizler yaşamanıza neden olan bizzat kendi inançlarınız veya alışkanlıklarınız. Ortağınız ya da eşinizin üzerinizde nasıl bir etkisi olduğunu göreceksiniz. Terazi burcuna bakalım. İleride meslek haline dönüştürebileceğiniz bir hobi veya eğitim aynı zamanda kendi bakışınızı da çok değiştirecek gibi görünüyor. Akrep burcu, bilinçaltınızda yatan abartılı inançları ve krize neden olan taraflarınızı iyileştirme enerjiniz çok yüksek.
Geçmiş kötü karmaların bedeli ödendi. Şimdi mutluluk zamanı sevgili akrepler. Evet Yay burcu, sizin için de önemli seçimler söz konusu. Kardeşler, yakın çevre veya okuduklarınız zihinsel kalıplarınız üzerinde daha fazla etkili olmaya başlıyor. Baskılanmış gibi hissetseniz de önünüzdeki durumun hediyesine odaklanın. Sevgili Oğlak burçları, inançlara, ibadete, hayır işlerine ve meditasyon gibi eylemlere yönelmek hem kendinize güveninizi getirecek hem de maddi blokajlarınızı kaldıracak. Evet, sırada Kova burcu var. Kendinizi tepeden tırnağa değiştirip yepyeni biri haline geliyorsunuz. İşin ilginç tarafı dışarıyı değiştirmek içeride etkili oluyor. Evet, son burcumuz Balık burcu. Çok sıkışmış ve kaybolmuş hissedebilirsiniz. En iyi bildiğiniz şeyi yapın ve akışta kalın. Hayır işleri, ibadetler ve meditasyon enerjinizi inanılmaz yükseltecek sevgili balıklar. Evet, videomuzu güzel bir olumlama ile kapatalım. Hak ediyorum. Kendimi seviyorum. Sağlığı, huzuru, mutluluğu, bolluğu, bereketi ve sevilmeyi hak ediyorum. Ve bana gelen tüm güzellikleri mutlulukla kabul ediyorum. Ha, kafanız karışmış olabilir. on iki yılda bir gerçekleşir, yılda bir gerçekleşir diyoruz ya. Şimdi Yay ile Balık burcunun yönetici gezegeni Jüpiter bir turu on iki yıl sürüyor ve her burçta yaklaşık bir yıl kalıyor. Her on iki yılda bir aynı burcu ziyaret ettiği için on iki yılda bir gerçekleşiyor dediğimiz, yani Balık burcunda on iki yılda bir gerçekleşiyor. Yani bir burçta on iki yılda bir gerçekleşiyor. Her burçta da yılda bir gerçekleşiyor. Ne yapmak istiyorsanız başlamadan önce niyetinizi kurun. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk, afiyet içinde olmasını istiyorum deyip başlayın. Hiçbir istediğiniz e, yoksa e, sağlıklı beslenmek istiyorum diyebilirsiniz. Vücuduma iyi bakmak istiyorum diyebilirsiniz. E, sigarayı bırakmak istiyorum gibi başlangıçlar yapabilirsiniz. Dilek ve dua kapılarının açık olduğu, iyi ve güzel dileklerde bulunmanız gereken bugünle birlikte herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Unutmayın, etkisi bir hafta sürecek. Devam edebilirsiniz dua etmeye, dilek dilemeye. Hoşça kalın, kendinize.